BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Gün Ortası bülteniyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, tabii Gazze'ye yönelik yardımlar devam ediyor. Gazze'ye 200 tonluk yardım malzemesi götüren gemi sabah saatlerinde Güney Kıbrıs'ın limanından ayrıldı.
Gazze'ye 7 Ekim'den bu yana saldırılarını sürdüren İsrail, açlık ve susuzlukla mücadele eden Gazze halkı için denizden yardım koridoru açılmasına izin verileceğini geçtiğimiz hafta açıklamıştı.
Loaded with 200 tons of
İsrail'in açıklamasının ardından Gazze'ye denizden ilk yardım yola çıktı. Hafta sonu yola çıkması beklenen ancak teknik nedenlerle ertelenen un, pirinç ve protein içeren mavnayı çeken gemi, sabahın erken saatlerinde Güney Kıbrıs'ın Larnaka limanından alkışlarla ayrıldı. İspanyol Sivil Toplum Kuruluşu Open Arms'a ait gemi, Amerika Birleşik Devletleri merkezli yardım kuruluşu World Central Kitchen tarafından sağlanan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin finanse ettiği 200 tonluk yardımı Gazze'ye ulaştırması bekleniyor. Geminin Gazze şehrinin güneyindeki World Central Kitchen tarafından inşa edilen bir iskeleye yanaşması bekleniyor. Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Lahya kentinde bulunan Kamal Advan Hastanesi'nde iki çocuğun daha hayatını kaybetmesiyle açlık ve susuzluk nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı 27 olmuştu. Ayrıca 7 Ekim'den bu yana toplam can kaybı sayısı 31.112'ye, yaralı sayısının ise 72.760'a yükselmişti.
İsrail Savunma Kuvvetleri de Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine 100 roket atıldığını duyurdu.
Hizbullah, Gazze şeridine saldırılarını sürdüren İsrail'i hedef almaya devam ediyor. İsrail Savunma Kuvvetleri, Hizbullah'ın sabah saatlerinde Lübnan'dan Golan Tepelerine 70 roket fırlattığını duyurdu. Saldırıda yaralanan olmazken İsrail çevresinde siren sesleri duyuldu. Hizbullah daha sonra İsrail'in kuzeyine ikinci bir saldırı daha gerçekleştirdi. İsrail topraklarının 30 roketle hedef alındığı saldırıda yaralanma ve hasar bildirilmedi.
Saldırılarda fırlatılan roketlerin bir kısmının hava savunma sistemi tarafından etkisiz hale getirildiği, bir kısmının ise boş arazilere düştüğü belirtildi. İsrail Savunma Kuvvetleri, İsrail savaş uçaklarının saldırılara karşılık olarak Hizbullah'a ait 3 roket fırlatma rampasını vurduğunu duyurdu.
Evet, Şanlıurfa'da trafo patlaması yaşandı sevgili izleyenler. Siverek ilçesinde gece geç saatlerde patlayan elektrik panosu da mahallede korkuya neden oldu.
Olay, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Ayvanat Mahallesi 10. sokakta meydana geldi.
Dengê te de. Tamam, tamam. 112 diyorum.
Henüz nedeni öğrenilemeyen bir şekilde mahalleye enerji veren elektrik panosu yanmaya ve ard arda bomba gibi patlamaya başladı. Yangın sonrası kulakları sağır eden patlamalar nedeniyle mahalle sakinleri arasında korkulu anlar yaşandı. Yangın nedeniyle mahalle karanlığa gömüldü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Enerjinin kesilmesinden sonra itfaiye yangına müdahale etti. Tamamen yanan pano nedeniyle 10. sokakta elektriksiz kaldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Evet, Hatay'ın İskenderun ilçesinde 3 aracın karıştığı trafik kazasında ise 4 kişi yaralandı.
Kaza, İskenderun ilçesi Sarıseki Mahallesi mevkiinde meydana geldi. TG idaresindeki minibüs tırla yolcu otobüsüyle çarpıştı. Kazada tır şoförü ve minibüsteki 3 yolcu yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis, 112 acil sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kaza nedeniyle trafik bir süre aksadı. Yaralılar sağlık ekiplerince İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Evet, Diyarbakır'ın Çermik ilçesinde iftardan sonra iki aile arasında kız kaçırma nedeniyle çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada ikisi ağır, 5 kişi yaralandı.
Diyarbakır'ın Çermik ilçesine Kale Mahallesi'nde iftar vaktinden sonra iki aile arasında kız kaçırma nedeniyle yaşanan tartışma silahlı ve bıçaklı kavgaya dönüştü. Üçü silahla, ikisi darp ve bıçakla yaralandı. Yaralılar ilk müdahalenin ardından Çermik Devlet Hastanesi'ne, ardından Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.
Gaziantep merkezli iki ilde internet sitelerinde araç satışı ilanları vermek suretiyle vatandaşlardan para toplayarak dolandıran suç örgütüne yönelik de operasyon yapıldı. Operasyon sonucunda yakalanan 9 şüpheliden 7'si ise tutuklandı.
Gaziantep'te İl Jandarma Komutanlığı ekipleri ve Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesiyle siber dolandırıcılık olaylarının önlenmesine yönelik operasyon yapıldı. Yürütülen fiziki ve teknik takip sonucu internet sitelerinde araç satış ilanları vermek suretiyle vatandaşlardan para toplayarak dolandıran suç örgütüne yönelik Gaziantep'te 8, Adana'da ise bir adrese eş zamanlı baskın yapıldı. Operasyon sonucunda 9 şüpheli şahıs gözaltına alındı. Yakalanan şüphelilerin dosya kapsamında toplam 3 milyon 100 bin lira parayı dolandırıcılık suretiyle haksız kazanç elde ettikleri tespit edildi. Şüphelilere ait adreslerde yapılan adli aramalarda ise 10 adet cep telefonu ve sim kart, 8 adet banka kartı ve 4 adet flash bellek ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerden 7 şahıs sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanırken 2 şahıs ise adli kontrolle serbest bırakıldı.
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobilde refüje çıkarak sinyalizasyon direğine çarptı. Kazada otomobil sürücüsü ise yaralandı.
Olay Adıyaman'ın Kahta ilçe girişindeki kavşakta meydana geldi. Fatma Zehra Y'nin kullandığı otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce refüje, sonra da sinyalizasyon direğine çarptı.
Meydana gelen kazada sürücü yaralanırken olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı genç kız olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavisi devam eden yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
AK Parti ve Cumhur İttifakı adayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de seçim çalışmaları kapsamında gençlerle buluştu.
AK Parti ve Cumhur İttifakı adayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, seçim çalışmaları kapsamında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan Zübeyde Demirkol Gençlik Merkezi'ni ziyaret etti.
Başka bir zaman için bir şey istiyor musunuz?
Zübeyde Demirkol Gençlik Merkezi'ni ziyaret eden Başkan Beyazgül, buradaki kurslara katılan gençlerle bir araya geldi. Sohbet havasında gerçekleşen ziyarette Başkan Beyazgül, gençlerin talep ve önerilerini dinledi.
Hadi Allah zihin açıklığı versin. Annenize babanıza hepinize selam söyleyin.
Başkan Beyazgül, Zübeyde Demirkol Gençlik Merkezi ziyaretinin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ ile birlikte İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Cüneyt Yavuz ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Başkan Beyazgül, cemiyetin çalışmalarıyla ilgili yetkililerden bilgi aldı. Başkan Beyazgül, her zaman gençlerin yanlarında olduklarını söyledi.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli seçim çalışmaları kapsamında gerçekleştirilen ev toplantılarında vatandaşlarla buluştu. İlçede gerçekleştirilen hizmetleri anlatıp da istikrarın sürmesi için de destek istedi.
Evet, hayırlı akşamlar diliyorum.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, AK Parti Belediye Başkan adayı olarak 31 Mart Mahalli İdareler Seçimi çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Yorulmasak olur mu?
Başkan Baydilli gündüz esnaf ziyaretleri gerçekleştirirken akşamları da vatandaşların düzenlediği ev toplantılarına katılıyor. Yapılan toplantılarda vatandaşlara görev yaptığı 8,5 yılda ilçede yapılan hizmet ve projelerden bahseden Başkan Baydilli, yeni dönemde yapılacak projelerle ilgili de bilgi veriyor.
Olan yatırım olduğunu İnanıyorum. Biz betona
Vatandaşların talep ve önerilerini de dinleyen Başkan Baydilli, gerekli notları alırken taleplerle ilgili çalışmaların başlatılması için ilgili birimlere iletiyor.
olan yatırım eksik kalırsa böyle olur.
Hizmetleri seçim değil, vatandaşa hizmet için gerçekleştirdiklerini ve bu düsturla ilçeyi önemli projelerle geliştirdiklerini söyleyen Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, hizmetlerin sonucunda da vatandaşlarla teveccüh ve destek gördüklerini dile getirdi.
Çünkü elinden bir şey gelmez ki gencin. Ancak onunla değer alır. O takvası
Başkan Baydilli katıldığı ev toplantılarıyla ilgili şu ifadeleri kullandı.
olmayan kütüphane. Genç istediği saatte gitsin. Gece 1, gece 2. Ders çalışma ortamı. Bunu kazandırıyorum. Evet. Spor alanları yapıyorum. Bir spor merkezi yapacağım 30 dönüm üzerinde. Yani böyle hizmetlerle özellikle gençlerin önünü açma adına onların böyle o kötü alışkanlıklardan uzaklaştırma, boş zamanlarını sporla, kitapla, sem sahaları kitapla değerlendirsin. Biz
Ev toplantılarında Başkan Baydilli'yi misafir eden vatandaşlar desteklerini belirtirken davetlerine icabet ettiği için teşekkürlerini ilettiler.
11 ayın sultanı Ramazan geldi ve bugün Ramazan'ın ikinci günü sevgili izleyenler. Tabi depremin yaraları da sarılmaya devam ediliyor. Hatay'da da vatandaşların geçtiğimiz yıllarda Ramazan alışverişi için akın ettikleri Antakya ticaretinin merkezi konumundaki tarihi uzun çarşıda da sessizlik ve burukluk hakim.
Asrın felaketinin yerle bir ettiği Hatay'da ticaretin merkezi konumunda olan Antakya'daki tarihi uzun çarşıda zarar görmüştü. 3,5 kilometre uzunluğundaki çarşıda 1700 iş yerinden bazıları yıkıldı ya da ağır hasar aldı. Depremin yaralarını sarmak için memleketine dönen afetzede esnaf yeniden iş yerlerini açmış ve hayata başlamıştı. Deprem öncesinde ticaretin merkezi olan tarihi çarşı, Ramazan ayında alışveriş için vatandaşların vazgeçilmez noktasıydı. Geçtiğimiz yıllarda vatandaşların iftarlık ve sahurluk alışverişlerini yapmak için akın ettikleri çarşıda bu yıl sessizlik ve burukluk hakim.
İnşallah Allah'ın izniyle iyi olacak. Biraz yavaş yavaş insanlarımız geliyor. Tabii ama şimdi daha birinci gün, ikinci gün zayıf olur. Bir hafta sonra düzenir yani.
Tabii ki şimdi geçen yıllara göre geçen yıllar daha güzel çünkü Hatay insanlar hepsi buradaydı. Şimdi Hatay'ın insanları %1 burada kalmadı. Eski işi bulamazsın ki yani.
Yoğunluk yok eskisi.
İyi tabii eskisi gibi bulamazsın çünkü yok. Şu anda yoğunluk yok.
Eskiden Ramazanlarda nasıl olurdu?
Eskiden Ramazan'ın ayında burada yetiştiremeyiz. Ne künefeye ne katayıfa yetiştiremeyeceğiz. 5 tane usta yetiştiremeyiz. Şimdi bir usta oturuyoruz. Bir usta oturuyoruz şu anda yani.
Sait Ertuğrul, Ramazan ayının geçtiğimiz yılda buruk geçtiğini dile getirdi.
Ramazan'da nasıl abi? Ramazan'da
Ramazan'da inşallah biraz hareketlilik var. Geçen sene buruk buruk geçti. Bu sene de öyle ama yapacak bir şey yok. Takdiri ilahidir. İnşallah aynı felaketi bir daha yaşamayız. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi tatiller diliyorum.
Abi geçen yıllarki Ramazanları özlüyor musun?
Tabii geçen Ramazanları aratıyor, aratıyor. Şimdi herkes Antakya'da değil, Hataylılar olarak bizim Hatay'dan göç edip gitmişler.
Alışveriş yapmak için çarşıya gelen Selvi Karaömer, çarşıda yoğunluk olmadığına dikkat çekti.
Hiç kimse yok. Şu an çarşı bomboş. Ben hiç burayı böyle görmemiştim.
Diğer Ramazanlarda nasıl buralar?
Hiç. Adım atacak yer yoktu. Adım atacak yer, yani geçerken böyle insanlar birbirine değerek geçerdi şimdiye kadar. Hani geçerken insanlar birbirine değerek geçerdi. Şu an çarşı bomboş. Bakın kimse yok. Yani normalde şu baharatçıların uğraşıyorlar çok dolu olurdu ama bu sene yok.
Buruk bir Ramazan.
Evet, çok buruk hem de. O kadar kötü ki.
Evet, 15 bülteni burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 19.15'i gösterdiğinde tekrar birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.